Deprem konusunda size bir eleştiri var. Önemli bir yerden de bir eleştiri. Ee, Celal Şengör, İbrahim Askoloğlu'yla yaptığı bir yayında diyor ki Ekrem Bey deprem konusunda iyi niyetli yaklaşıyor ama dediklerimizi de kulak ardı ediyor diyor. <clears throat> Şöyle eklemiş, depremle alakalı bir toplantı yapılmış. Ee, oraya kendisi gidememiş, Mustafa Erdil gitmiş sanırım. Sonra oradaki ortamdan rahatsız olmuş sanırım. İkinciye ikisi de gitmemişler. Hatta şöyle diyor, ikinci toplantıda da orada deprem uzmanları Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener vardı diyor. Böyle bir söylemi var Celal Hoca'nın.
Yok. Yok, kötü bir söylem olmuş. Ee, kabul etmiyorum. Keşke bana bunu söyleseydi mesela bir bilim insanı olarak, saygı duyduğumuz bir bilim insanı olarak keşke bunu bize yazsaydı, söyleseydi, iletseydi. Ee, bu bir kere oraya katılan yüzlerce e, katılımcı bilim insanına büyük ayıp olur. Yüzlerce diyorum. Çok sıkı bir çünkü deprem e, çalıştayı yaptık. Sıkı da bir raporu var e, oturumların. Bir kitaba dönüştürdük bunu. Muhtemelen Sayın Şengör'e de ulaşmıştır. Sayın Şengör niye katılmadı? Ben üzüldüm mesela o gün niye katılmadığına. Çünkü cevap bile gelmedi bize. Ee,
Şunu da ekleyeyim, e, bizi ayrı çağır sandım diyor.
böyle bir şey olur mu?
Öyle demiş. Daha sonra görüşürüz diye düşündüm demiş.
Sizce doğru mu? Ya depremin ayrısı gayrısı olur, olur mu?
<laughs>
Yani depremin ayrısı gayrısı olmaz. Ee, dolayısıyla hani tabii kendisini seviyoruz, fikirlerini seviyoruz. E, ama hani ben buradan e, bir haberleşmeye doğru bulmuyorum. E, kendisini davet ederiz. Bakalım neyi eksik bulmuş, dinleriz, seve seve dinleriz. Celal Şengör Beyefendi'yi seve seve dinleriz.